Dünya Ekonomik Forumu'nun iki bin otuz yılında yayınladığı, iki bin otuz yılı için yayınladığı sekiz maddelik şu takvimi kim Mahfuz kitabını okursa başımıza gelecekleri bilir. Benim Türksüzleştirme dediğim o proje başladı. Şimdiden başladı. yedi yıl sürmeyecek bile. yirmi otuz bin lira rüşvet verildiğinde takır takır nasıl binlerce kişinin vatandaşlık aldığını çok iyi biliyoruz. Yani din travması. Türkiye'nin en büyük sorunlarından biri. Biri eğitim, biri din travması. Niye bu oyunun karşısında durmadın kardeşim? Sen bu vatanın evladı değil misin? Türkiye'de üç kavram yok olmak üzere. Hiç düşündünüz mü? Kimse düşündü mü bilmiyorum.
Hangi kavram?
Zihinlerden e, bugün aşk dediğimizde o mektubu bekleyen kimse var mı? Akşam otele gideceği saati bekliyor herkes. Aşk böyle bir şeye evrildi. Dolayısıyla cinsiyet, pardon, e, cinsellik e, aile içi mahremiyetten günlük hayatın eğlencesine döndü ya. Kelime hala aşk ya. Ama aynı kelime ya.
Ha, aşk yaptı diye tanımlanıyor mesela.
Kelimelerin şimdi aşk yaptı.
Hani evet.
Eskiden o kara trende yıllarca yarını bekleyen, gurbete gönderdiği e, sevgilisinin, eşinin yolunu bekleyen e, çok değerli e, kadınlarımız vardı, erkeklerimiz vardı değil mi?
Cinsel birlikte.
Bunlar, sevgi böyle bir şeydi, aşk böyle bir şeydi.
Hı hı.
Peki Türkiye'de kavramların içi boşaltılan üç şey daha var.
Nedir?
Bir, ihanet. Ne olunca ihanet olur artık cevabını veremezsin. Tek tek kelimeleri de açalım. İki, adalet.
Hı hı.
Üç, utanma. Hiç kimse her şey oluyor ve hiçbir şekilde yaptığından utanmıyor.
Kimsenin üzerine yakışmıyor.
Utanma diye bir duygu kalmadı. Bunu çocuklarda, bireysel seanslarda, toplumun genel yapısında, ortaya bir şeyleri çıkan insanlarda, bunu birçok siyasetçide, bunu birçok birileri ölüyor, yetkili, resmi yetkililer var diyelim, değil mi karşısında? Onların sonra yüzüne bakıyorsun, zerre kadar utanma var mı? Yok. O kadar milyon insan ölüyor, pardon iki yıl sonra durum aslında buymuş diyorlar. Utanma var mı? Yok. İnsanlar her şeyle yakalanıyor. Sadece böyle bir sevgilisi yakalansa iyi. Aklınıza gelebilecek cümlesini kuramadığım sapkınlıklarla yakalanıyor.
Sapkınlık, evet.
Utanma var mı? Yok.
Zaten şu anda ekranlarda yayınlanan, az önce söylediğiniz dizi platformunda yayınlanan e, o yapımları izlerken utanırdık eskiden ama
Yok ki. O duygu gidiyor. Utanma diye bir şey yok.
evet,
Yani şunun kaseti çıkmış. Ne olmuş ki?
normalleştiriliyor. Hı hı.
Hatta yani bir ara oldu ya, yani çok uç bir örnek ama yani araba üstlerinde ve Taksim Bebek sahilinde e, cinsellik görüntüleri, utanma var mıydı orada?
Hı,
Adam ne yapıyorsunuz diyor, sana ne birader diyor öbürü. Şimdi bu duygu tüm sosyolojik olarak ülkeye bilinçli olarak ekranlarla, bilinçli olarak diyorum bak bu proje, bu Türk halkının, kadim Türk aklının yok edilmesi ve silinmesi, ahlaksızlaştırılması, namussuzlaştırılması, cinsiyetlerinin de yok edilmesi, aile yapısının dağılması, birbirlerine olan o dayanışmanın yok edilmesi için bunlar bir proje.
evet. Hı hı.
Bütün o sabah programlarının çoğu niye kaldırılmıyor? Çünkü bana göre proje.
Bir halka her sabah o kadar rezil bir şeyi, kaynana kime atladı, e, eltiyle kayınvalidesi, kaynanası, kayınçosu nereye kaçtı, hangi çocuk kimden, bunlar izletilebilecek şeyler mi?
Öyle mi? Çok trajik olaylar var. Evet.
Aklı olan, namusu olan, vicdanı olan bunu insanlığa izlettirir mi? Kendi çocuğuna izlettirir mi? Hangi akla hizmettirir bu? Bunlar proje çünkü. Cinsiyetsizleştirme ile ilgili projeler neyse bunlar da öyle.
Hı hı.
Dolayısıyla insanlık ele geçirirken tonlarca silah var artık. Sen oraya yukarı drone yapmana gerek yok. Uydularla senin vatandaşın takip ediliyor. Mülkiyetsizler, mülkiyetsizlik getiriliyor. Mülkiyetler kaldırılıyor.
Evet, bazı söylemler de özellikle sanki projenin parçası olarak yani literatüre de hakim oluyorlar.
Hı hı.
Şöyle ki Z kuşağı tırnak içinde mülkiyetsizleşecek, mülkiyet duygusundan, aidiyet duygusundan uzak olacak veya toplumsal cinsiyet eşitliği e, gibi bazı söylemlerin altına baktığınız zaman bunun maksatlı olduğunu anlıyorsunuz bugün. Doğru mudur hocam?
Ben size belge belge vereyim. Bakın Mahfuz kitabı değil mi? Mahfuz kitabı.
O kapak da çok çarpıcı.
Neresi bu?
Daha önceki yayınımızda da söylemiştim ama evet.
Kapak mı? Ben tasarlıyorum bunları bu arada. Şuraya Türk bayrağını koymadığım için üzüldüm. Bir daha yeni baskısına koyacağım diye ümit ediyorum.
İnşallah.
Dünya Ekonomik Forumu'nun iki bin otuz yılında yayınladığı, iki bin otuz yılı için yayınladığı sekiz maddelik şu takvimi kim Mahfuz kitabını okursa başımıza gelecekleri bilir. Zaten şimdi bu şaka değil. Bu böyle bir Z kuşağı, Z kuşağının da karalanması bir proje. O ayrı bir konu, küçük bir konu. Ee, Dünya Ekonomik Forumu sekiz maddede özetlediği iki bin otuz takvimini şöyle özetliyor. Birinci madde, hiçbir şeyin sahibi olmayacaksınız ve mutlu olacaksınız. Her ne istiyorsanız kiralayacaksınız diyor. Dolayısıyla telefonlar altı bin lira, beş bin lira olan telefonlar kırk iki bin liraya çıktı değil mi?
Evet.
Telefonun eskime süresinde bölüm bunu aylık bin yedi yüz lira yapıyor bu. Aylık bin yedi yüz T L. Satın alıyorsunuz güya bunu. Bunlar artık kiralanacak.
Hı hı.
Arabalar artık sadece kiralanıyor olacak. Mülkiyet kavramı kaldırılıyor. Bunun Türkiye'de olmayacağını zannedenlere hemen Mahfuz kitabından e, bir örnek vereyim. Bakın neyin içindeyiz? on dört Eylül iki bin yirmi bir tarihinde yine bizim içerideki <laughs> dış güçler değil iç güçler T V yirmi dörtte yayınlanan bir haberde örnek vereyim. Bütün haberlerde yayınlandı bu zaten ama ben T V yirmi dördü özellikle alıp kitaba koymuşum. Bak şu Allah'ın işine. <laughs> Yönetim artan kira fiyatlarının önüne geçmek için yeni bir çalışma başlattı. Bahanesine artan kira fiyatları. Buna göre inşaat sektörünün sadece kiralama için proje üretmesi sağlanacak. Nasıl yani? Sadece kiralama için. Satın alma olmayacak mı? Kiralık ev inşa eden şirketlere de bir de vergi indirimi de sağlanacak. Bahanesi de kiralar, ancak takvim iki bin otuz küresel takvimi ile eş zamanlı yürüyor.
Siz de mi oradan izlemişsiniz o ajans haberi?
Ajans haberi ama bugün Almanya'da aynıları oldu. Dünyanın her yerinde başladı. Almanya binlerce konuta el koydu. Madde madde haber haber var.
Hı hı.
Ve zaten bugün bakın demir fiyatlarına. üç bin liraya olan, dört bin lira olan demir fiyatı on dokuz bin lira, on iki bin lira, on beş bin lira gelmedi mi?
Evet.
iki yüz otuz lira olan benim geçen sene Mart beşte aldığım beton fiyatı bu yıl bin dört yüz elli T L olmadı mı?
Oldu.
sekiz yüz bin lira, yedi yüz bin lira, beş yüz bin lira olan evler şu anda iki buçuk milyon olmadı mı?
Bütün o bildik haberler geri tersine göç başladı dedi. Benim Türksüzleştirme dediğim o proje başladı. Şimdiden başladı. yedi yıl sürmeyecek bile.
Nedir Türksüzleştirme projesi?
Söyleyeceğim onu. İşte bu mülkiyetsizleştirme ile birlikte insanların kiraları birden bin liralardan sekiz bin liralara çıktığında geliri o şekilde artmayan, yabancı kura ve bir projeye dahil olarak değişen ekonomi sistemi çökerken Türkler kiralarda tutunamayıp İstanbul gibi yerlerden daha kötü yerlere doğru sürüklenecek, sürükleniyor. Tersine göç başladı diye haber yaptılar.
Hı hı.
Yerine kim geldi? Parası olan yabancılar geldi. Ve onlar öyle turist olarak gelmedi bazı insanların söylediği yalan gibi.
Vatandaşlık kaldı.
Onlar vatandaşlık alarak geldi. Vatandaşlık alanlar yok iki yüz elli binden dört yüz bin dolara çıktı diyorlar ya, o da koca bir yalan. Çünkü arka planda biz yirmi otuz bin lira rüşvet verildiğinde takır takır nasıl binlerce kişinin vatandaşlık aldığını çok iyi biliyoruz.
Bu korkunç bir iddia Eray Hocam.
Bu, bu net iddia değil. Yani bunu herkes yayınlayıp bir elden ele dağıtacaksa belgelerini söyleyeyim. Ondan sonra e, bakalım neler oluyor. Biz bildiklerimizin yarısını söylediğimiz halde, onda birini hatta belki söylediğimiz halde şu anda karşı zihinler yıllardır televizyonla, ekranlarla, sabah programları uyuşturulduğu için zihinler bizi anlamıyor. O sokakta sinek ilacıyla Dünya Sağlık Örgütü'ne göre sinekleri ilaçladığını söyleyenler, gıdaları ele geçirenler, tohumu ele geçirenler, televizyonları ele geçirenler var ya, bu halkın zekasının ne kadar geri gittiğini, özür diliyorum bunu söylediğim için, çok üzgünüm. Ama bir bakın çoğuna. Zekalar bunları anlamıyor. Çok böyle idinde bir duygu yaşıyorlar. Korku, kaçma, donkaç saldırı vardır ya hani mekanizma.
Evet.
Kaçıyor insanlar. İnkar ediyor. Savunma mekanizmaları, hadi canım komplodur o diyor. Bana anlatma diyor. Ev geç bunları diyor.
Biraz savunma mekanizması o zaman.
Savunma mekanizması devreye gidiyor. Orada diyor ki onların planı varsa Allah'ın da planı. Kendini Allah'la kandırıyor. Allah sana korkacaksan Allah'tan kork. Allah onları senin elinde cezalandırmak ister diyor. Sen diyorsun ki la galibe illallah. Yani din travması. Türkiye'nin en büyük sorunlarından biri. Biri eğitim, biri din travması. Din travmasının iki ucu vardı. Neydi? Biri kendini dinle kandırmak. İkincisi de dinle kandırılmak.
Hmm.
Her sakallıyı dedem salma hikayesi gibi. Yani bunu örneklendirmeyeyim. Ayyuka çıkmış zaten bir pazar. Kim e, ben o yüzden bizim Karadeniz'de bir laf vardır. Oflular direkt Allah'a bağlıdır diye. Ben o yüzden insan onu diyorum. Allah'la asla iletişimini kesme ama araya insan sokma. Araya takım da sokma. Araya e, belki aşiret demeyeyim ama aşiret değil o neydi o kelime?
Siyaset.
E, tarikat da sokma gerekirse.
Hmm.
Benim fikrim bu. E, tarikat Allah'a giden yoldur o ayrı, benim dinle asla problem olmadığı gibi. İnsanların ben direkt Allah'a kandırılmadan ulaşmasını istediğim için araya kimseyi sokma diyorum. Çünkü ara tuzaklarla dolu. Ara din adına konuşan sahtekarlarla dolu. Ülke milliyet adına, millet adına konuşanlar yüzünden ihanete sürükleniyor.
Kimin doğru söylediğini nereden bilecek bu toplum?
Kimsenin dediğine inanmayacaksın. Mahfuz'da dediğim gibi sadakallahu lazim. Yüce Allah doğru söylemiştir.
Ben bile seni inandırmak istediğime bakarım. O yüzden sen Rabbinin Kur'an-ı Kerim'ini okursan orada sana harfiyen nasıl bir yere gittiğini, ne yaptığını, psikolojik olarak karşında ne alacağını söyler. Ama sen korkup kendini Allah'la kandırırsan, sen kendini korkup partilerle kandırırsan, sen kendini korkup ideolojilerinle, ideolojilerinle kandırırsan, sen kendini korkup ünvanınla kandırırsan, bu da çok tehlikeli bir travmadır. Yükseldikçe kör olma durumu vardır çünkü. Ünvanlar çok ciddi bir kör olma silahıdır. Göremezsiniz lan. Biz, biz bilim insanı olarak sen buna mı karşısın? Senin gibi aydın bir insanın ne işi var aşılara karşı oluyor derler mesela. <laughs> Bakarsın ayette karşılığı nedir? İnsan kendini yeterli gördüğü için azar. Ele geçirilmiş bir küresel sisteme hizmet ettiğini bilmez o canım kardeşim doktorumun. Koşar ondan sonra insanlar aşılamaya. Sonra öldü. Ha öldü. En fazla pamuk uzatır. Kendine işe yarar. Niye bu oyunun karşısında durmadın kardeşim? Sen bu vatanın evladı değil misin?
Güç kirliliği de o.
Önünde duran yalanı yedin.
Hı.
Sonra hangi ünvanınla, hangi bilimle bana hikaye anlatıyorsun? Bilimin şeytanın eline geçtiğini bugün en fazla görmüyor muyuz biz? Şeytan ele geçirmiş bilimi, dini,
Yani ya inançsız ya da güç kirliliği yaşıyor o zaman.
ee, işte kendini doğru bildiğini sanma.
E, inançsızdır belki, bilemeyiz ki Eray Hocam.
Kim?
Yani bu söylediklerini savunan bazı bilim insanları Türkiye'deki de olun, aşı olun.
Ne inançsızdır? Ne için inanmıyor ama? Tamam, ne için inanmıyor? İki sebepten. Ya ele geçirildiğini ve bir ideolojiye hizmet ediyordur.
Evet.
Ya da kendini yeterli gördüğü için azıyordur. Bir oyuna alet olduğunu anlayabilecek zihni kalmamıştır. Kendi kibrine, boşluğuna yenilmiştir. Kibir, narsizm boşluktan gelir. Boşluğun sesidir. Bakarsın altı bomboştur. Tın. Ama attı yani bilime inanmıyor musun? Tık burada yine küt öldü adam. Kalp pıhtılaşması var onda.
Hmm.
Oğlum pıhtılaşma işte onu diyoruz yani.
Baştan beri evet.
Hani aynı şeyden bahsediyoruz ya kardeşim. Sana oyun kuranların oyununu bozmuşum. Ben seninle aynı yerin kardeşiyim, aynı yerin vatandaşıyım. Sen kalkmışsın neye hizmet ettiğini bilmeden beni yenmeye çalışıyorsun.